Yenilikçilik ve dünyaya yön verme hayali, geleceği elleriyle kurmak isteyen gençlerin heyecanında kendine yer bulur. Hayal etmek, öğrenmek, uygulamak ve gurur duymak. Dünyanın yükselen değeri uygulamaya dayalı eğitimin ülkemizde de başarılı bir temsilcisi var. Lise eğitiminden fazlasını öğrencilerine sunarak onları hayata hazırlayan ve gençlerin geleceğe güvenle bakabilmesi için sürekli çalışan Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, ülkemizin nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılıyor. Her öğrenci erken yaşta alacağı mesleki eğitimle iş hayatına yaşıtlarından onlarca adım ileride başlamayı, üretkenliğini geliştirmeyi ve farklı meslek alanlarıyla tanışıp fikir edinebilmeyi ister. İşte tam bu noktada öğrencilerine mesleki alan ve dal eğitimi de sağlayan Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri bu sistemle hem teorik eğitimi hem de öğrencinin seçtiği meslek dalına ait pratik eğitimi harmanlayarak vermektedir. on birinci ve on ikinci sınıflarda verilen dal eğitimleriyle mesleklerinde uzmanlaşmaya ve yetkinlik kazanmaya başlayan öğrencilerimiz son sınıfta mesleki bilgi ve becerilerini geliştirerek iş hayatına karşı uyumlarını üretim ve hizmet alanlarında artıracakları yurt içi ve yurt dışı staj programlarına katılırlar. Ayrıca işletmelerde mesleki eğitim kapsamında yaşlarına uygun olarak asgari ücretin yüzde otuzundan az olmamak kaydıyla işletmeden ücret alan öğrencilerimiz çalışmayı, emek vermeyi ve karşılığını almayı erken yaşta tecrübe ederek hayatta daha emin adımlarla ilerleme şansı yakalarlar. Mesleki eğitimlerinin yanında çeşitli proje ve yarışmalara da dahil olan öğrencilerimiz, sosyal ve kültürel anlamda kendilerini geliştirerek ufuklarını açar, üretkenliklerini zenginleştirirler. Maddi yetersizlikten dolayı eğitime erişimi riske giren ve bulunduğu yerleşim biriminde Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olmayan öğrencilerimize yatılılık, bursluluk ve taşımalı eğitim uygulamalarıyla barınma, burs ve taşıma imkanı da sunularak gençlerin hedefledikleri eğitime ulaşmaları sağlanmaktadır.
Aldıkları çok yönlü eğitim sonrası donanımlı olarak mezun olan öğrencilerimiz, lisans eğitimi için girecekleri sınavlarda diğer liselerle eşit haklara sahip olur ve hiçbir puan kaybı yaşamazlar. Diplomalarıyla birlikte teknisyenlik unvanı ve mesleki yeterlilik belgesine sahip olan mezunlarımız, mesleğine ön sıralarda atılarak işletmelerin aradığı nitelikli iş gücü sınıfına kendini taşıyabilme fırsatına erişir. Bağımsız iş yeri açma belgesiyle eğitimlerine devam ederken, kendi iş yerlerini açma imkanını da yakalayan mezunlarımız, Europass sertifika ekleriyle yurt dışında da mesleki yeterliliklerini kanıtlayabilirler. Kendi geleceğine ışık tutmak ve imkanları oluşturmak senin elinde. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri ile ülkemize katkı, ailene mutluluk, geleceğine umut ver. Milli Eğitim Bakanlığı, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü.
Değerli öğrenciler, okulumuz beş alanda eğitim vermektedir. Bu alanların başında elektrik elektronik teknolojisi, motorlu araçlar teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarım alanı, metal işleri teknolojisi ve bilgisayar alanında şu anda eğitim vermektedir. Bunun yanında ileride eğitim eğitimi açmayı düşündüğümüz tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanı da olmak üzere altı alanda eğitim vermeyi planlıyoruz. Okulumuz ilimizin mesleki eğitim alanında en büyük okulu. on bir tane atölyesi, Z kütüphanesi, fen laboratuvarı ve atölyelerinde sürekli üretim yapılan ve ilin hatta bölgenin bile en yüksek cirolu üretim yapan meslek lisesidir. Bu üretimlerde başta mobilya ve iç mekan tasarım alanı, elektrik elektronik alanı, metal işleri alanı ve bilgisayar alanında döner sermaye faaliyeti uygulanmaktadır. Okulumuzu tercih ettiğinizde sizin için hemen sigorta başlangıcı yapıyoruz. Döner sermaye çalışmasına katılırsanız orada bir asgari ücreti kadar ücret alabiliyorsunuz. Bunun yanında kendi alanınızda mühendislik fakültesini tercih ettiğinizde ek puan alabiliyorsunuz.
Ayrıca dokuz, on ve on birinci sınıflarda ortalamanız yetmiş ve üstü olduğunda on ikinci sınıfta sizin için sadece üniversite hazırlık sınıfı açıyoruz. Stajınızı yazın yaptırıyoruz ve bu şekilde üniversiteye hazırlanarak mühendislik fakültesine çok rahat gidebiliyorsunuz. Mezun olduğunuzda iş yeri açma belgesi, ustalık belgesi, meslek lisesi diploması, bunun buna ekstra olarak iki haftalık bir kursla usta öğretici belgesi al- alabiliyorsunuz. Ve bunun yanında bizden mezun olduğunuzda ileride kendi iş yerinizi açmak istediğinizde KOSGEB'den şu anki rakamlara göre söylüyorum yüz bin liraya kadar ücretsiz, yani karşılıksız kredi alıp kendi iş yerinizi açabiliyorsunuz. Biz hazırız. Güçlü mesleki eğitim, güçlü Türkiye sloganıyla hepinizi okulumuza bekliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mobilya ve iç mekan tasarımı alanımıza hoş geldiniz. Bölümümüzün amacı insanların evlerinde ve çalışma alanlarında kullanmakta olduğu mobilyaları tasarlayan ve bunları üreten geleceğin ustalarını ve iş insanlarını yetiştirmektir. Sizleri de bölümümüze bekliyoruz.
Meslek lisesi memleket meselesi.
Elektrik elektronik teknolojisi alanımıza hoş geldiniz. Amacımız elektrik elektronik sektöründe bina içi ve dışı elektrik tesisatının ve tüm panoların kurulumunu ve bakım onarımını yapabilecek yeteneklere sahip meslek elemanları yetiştirmektir. Döner sermaye çalışmalarımızla hem bulunduğumuz bölgeye hem de piyasaya nitelikli elemanlar yetiştirerek ülke ekonomisine katkı sağlamaktayız. Sizleri de aramızda bekliyoruz.
Hayat meslek lisesinde başlar.
Motorlu Araçlar Teknolojisi bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Gelişen endüstri alanında özellikle motorlu araçlara ihtiyaç duyulmaktadır. İnsanoğlunun var olduğu sürece motorlu araçların da devam edeceği düşündüğümüzde özellikle motorlu araçlarda benzin, dizel, biyobenzin ve diğer endüstri alanında gelişmelere ortak sağlanacak alanlarda otoboyalığı teknolojisi, motor bakımı gibi becerilerde teknik eleman yetiştirmekteyiz. Öğrencilerimize verdiğimiz dersler genelde üniversite alanlarında, teknik öğretmen, mühendislik fakültesi ve araç bakım istasyonlarında yetkili eleman olarak görev yapmaktadırlar. İnsanoğlunun dediğimiz gibi var olduğu sürece motor teknolojisinde var olacağını düşündüğümüzde ölmeyecek sektör olan bu bölümünde sizleri de görmek isteriz.
Geleceğin, Geleceğin mesleki eğitiminde.
Metal teknoloji alanımıza hoş geldiniz. Bölümümüzde öğrencilerimiz alanı ile ilgili olarak gerek teori, gerek geniş ve tamamen yenilenmiş makine departmanı sayesinde uygulama imkanı bularak gelecekteki meslek hayatlarına hazırlanıyorlar. Ayrıca döner sermaye sayesinde farklı işlere de imza atarak kendilerini daha iyi geliştirme fırsatı bulmaktadırlar. Sizleri de bölümümüze bekliyoruz.
Bilişim teknolojileri alanına hoş geldiniz. Teknolojinin sürekli gelişmesiyle bilişim teknolojileri konusunda kalifiye eleman ihtiyacı sürekli artmaktadır. Bu ihtiyaca yönelik olarak misyonumuz, teknolojik gelişmeleri takip eden ve iş hayatına adapte olabilen, yazılım ve donanım konusunda bilgili, istihdam edilebilir iş gücü yetiştirmektir. Sizleri de bölümümüze bekleriz.